Ve bugün bir şey söylemiş. Aslında cevap vermeyecektim ama bunu vermek zorundayım. Bu cevapları vermek zorundayım. Bakın, biyogaz tesisiyle ilgili çevreci arkadaşlarla beraber onu engellemek için mücadele edecekmiş. Arkadaş, biz o biyogazı mahkemeye verirken sen neredeydin? O zaman aday değildin değil mi? O zaman aday değildin değil mi? Peki başka bir şey söylüyorum.
FETÖ'nün yanındaydı.
Çaldağ nikel madeninde niye işbirliği yapmadın diyorum.
Evet, o zaman
Çaldağ nikel madeninde niye işbirliği yapmadın diyorum. Niye bu ovayı zehirlenmesine müsaade ettin? Niye o çevreciler mücadele ederken ben de onların yanındayken sen niye bizimle beraber yürümedin diyorum. Siyaset işine geldiği gibi olmaz. Bir duruş olur. Bir omurga olur. O omurganın etrafında siyaset yapılır. Dün ne söylediysen bugün onu söylersin. Kazansan da kaybetsen de dimdik durursun.
Bravo!
Bir de bizim Cumhuriyet